Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Türkiye'de ilk 70'te falanım. Videonun sonunda top 50'ye doğru çıkmaya çalışacağız. Şu an rakip çok aceleci başladı. Ben de direkt videoyu şimdi başlattım. İsteyerek olmadı yani. Tamam. Şimdi rakip logbait oynuyor. Rakibin binasını görmemiz lazım. Şimdi biraz sonra arkadan Kraliyet atacağım. Roket atmak isteyebilir ama bence atmayacak. Çünkü zaten hani agresif oynamak istemez bence bu kadar. Şimdi rakipte Tesla olabilir veya Cehennem Kulesi. Top olacağını sanmıyorum. Şimdi çete atacak biraz sonra. Kraliyet köprüyü geçtikten sonra elimde tomruk var, bekletiyorum. Hemen tomruğu atalım. Binasına da yıldırım basacağım direkt. Çok iyi Tesla'sı varmış. Yıldırımı hemen attım. Kraliyet buradan çok güzel hasar çıkaracak. Tamam. Şimdi tomruk da çıkardı. Güzel. Şimdi zamanla bir balıkçı bırakabilirim. Şimdi bırakalım. Tamam, rakip fıçı falan atmıyor. Ben sandım ki hani atmaya falan çalışır ama atmadı. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu eşleşmede sakince arkadan Kraliyet ile çıkmak lazım. Ki ikincisini hemen döndürelim. Sağlı sollu baskı kuralım. Yoksa rakip savunmayı oluşturabiliyor. Biz yıldırım kullansak da. O biraz agresif geldi. Tamam. Prensesi aldık oradan zaten. Biraz fazla iksir kullanmış olabilirim ama sorun değil. Avcı bir tane daha vur. Ha, hayalete de belki bir şey atmak zorunda kalır diyeceğim de. Hayalet de öldü. Şimdi arkadan tekrardan Kraliyet çıkabilirim bu arada. Buna elektro atalım. Tomruğu çıkarmak istemiyorum. Hala çıkarmayacağım bu arada. Hayaleti de attım. Hasar yiyelim. Daha fazla hasar vurmam lazım. Şimdi rakip Tesla'yı erkenden çıkardı. İkincisini döndürmeye çalışacak. Şövalyesi için balıkçı atıyorum önceden. İskeletler. Sağdan da Kraliyet atalım. Şimdi ne yapacak? Sola hemen bir tomruk. Sağda bir şey atmak zorunda. İkinci Tesla'sı döndü gerçi ama. Şimdi bir daha şövalye gelecek. Balıkçı atalım. Hayalete iksir kullanmak zorunda bu arada. Tamam. İskeletler. Bir daha Kraliyet Devi. <laughs> Rakip hala fıçı atıyor. Sadece elektro atacağım. Hayaleti de atalım. Şimdi bir daha şövalye gelecek. O yüzden balıkçı atıyorum. Şimdi bu sefer hayalete cidden bir şey atmak zorunda. Kuleye gidecek çünkü doğrudan. Çok iyi. <laughs> Yakaladık. Şimdi avcı bırakalım. Tehdit kalmasın ortada. Köprüden direkt Kraliyet gireceğim. Bina attığı zaman da yıldırım atacağım. Duruma göre. Tamam, tomruğu atalım. Vay, binayı köşeden bıraktı. Tamam, balıkçı ile prensesi çekeceğim.
Şimdi arkadan iskeletler. Hayaleti bırakmayacağım ya. Roket olabilir. Tamam. Şimdi avcı atalım. Soldan da hayalet. Biraz hasar yedik ama sorun değil. Aksiyon seviyorum biliyorsunuz. Şimdi sağdan Kraliyet Devi basacağım. Yıldırım dolsun ki büyük ihtimal aldık burada. Hemen yıldırım basıyorum. Tomrum da elimde çete için. Ve çok güzel. Bir tane daha vurduk mu iyi oyundu. İlk maçı çok güzel aldık. Şimdi yeni maç arıyoruz. Tamam, rakip bulduk. Charlie geldi. Şimdi iskeletle başlayabilirim duruma göre. Başlayalım. Bu arada söylemeyi unuttum. Videoyu beğenebilirsiniz. Köstebek destesi geldi. Güzel. Hayaleti zamanında attık. Vay, kartopu da attı. Tomruğu bıraktım mecbur. Yoksa bayağı vuruyorlar. Şimdi arkadan Kraliyet Devi çıkabilirim ama avcı da bırakmam lazım. Ne yapsak? Şimdi buna avcı bırakacağım sağdan. İskeletleri böyle attığımız zaman yaramaz da vurmaz herhalde. Bakalım. Evet. Şimdi Goblin yıkıcısını kullanıyor. Bayağıdır görmüyordum. Yıldırımı bırakacağım. Biraz bekleyelim. Belki bir şey daha atar ama şimdi attım. Tekrardan köstebek gelebilir. Güzel. Hayaleti bırakalım. Bu sefer konum değiştirdi. Elektro ruh. Eyvah. Tamam, Tomruğu mecbur atacağız. Bir şey diyeyim mi? Biraz fazla hasar aldık. Ama Kraliyet Devi oynadığımız için maçı döndürmek mümkün. O yüzden sakince oynamaya devam edeceğim. Şimdi bunun önüne belki bir daha ateş ruhu atabilir. Aynen. Aynı konuma bıraktım tekrardan. Yaramaz bir daha vurmaz. Şimdi Kraliyet Devi'ni basacaktım da izin vermedi. Avcıyı böyle atalım. Hayalet. Tamam, burada bayağı hasar yedik. Tomruğu bırakmayacağım. Kontra atağa çıkmak istiyorum aslında. Avcıya bir şey atacak mı? Çok iyi. Avcı bir tane vurdu. Ne yapacak? Tamam. O zaman biz arkadan Kraliyet Devi ile çıkalım bence. Tamam. Arkadan Kraliyet Devi'ni bastım. Bir daha ateş ruhu atar mı? Yok, bu sefer atmadı. Şimdi yapabileceğimiz şeyleri düşünelim. Tamam. Buna iskelet atıyorum. Balıkçım elimde yaramazı için. Bir daha atacak ya. Tamam. Bunu hemen balıkçıyla çekelim. Güzel bir yıldırım atacağım. Yaramazı da alır mıyız? Yok, yaramazı alamadık ama. Çeksek yaramazı. Çok iyi. Arkadan bir daha Kraliyet Devi atıyorum. Rakibi döngü almamız lazım. Hem aynı yönden köstebek basamıyor şu an.
Tamam, buna bir gerek kalmadı. Hayaleti geriden atıyorum. Yıldırım bırakabilirim aslında ama balıkçı daha müsait. Yıldırımı topa doğru falan atarız belki. Top bırakacak mı? Sağdan da Kraliyet attım. Balıkçı çok iyi adamsın. Bir canıyla çekti. İskeletler. Tamam, arkadan bir daha hayalet. Sağdan da vuruyoruz. Belki açılabiliriz o tarafa da sanmıyorum. Dümenden yaptım onu. Şimdi sağdaki goblin yıkıcısı vursun. Soldan köprüden Kraliyet giriyorum. Vurur muyuz burada acaba? Yok. Yıldırım bırakacağım. Çok iyi yıldırım bu arada. Kuleye vurur muyuz bir daha? Bir tane. Çok iyi. Şimdi bir daha hayalet atıyorum. Şuna avcı, elektro ruh, iskeletler. Tomruğu bırakmayacağım şu an. Gerek yok. Şimdi balıkçıyı atalım böyle. Hayaleti bir daha çevirdim. Eyvah eyvah. Kulede patlamaz inşallah. Avcıyı attım ama tamam, güzel. Köprüden Kraliyet ile çıkmam lazım. Yetişti. Balıkçıyı kullanacağım bu arada. Yok, kullanamayız. Hayaleti hemen bırakıyorum. Elektro ruh. Tamam, defansta kullandı kartopunu. Balıkçıyla yaramazı çekelim. Bunları önceden tahmin etmek lazım böyle. Kraliyet bir tane vur. Tamam, topunu çok güzel çıkarttırdık. Bir daha Kraliyet basacağım. Hayalet çalış. Allah cezanı. Yıldırımı yetiştirdim. Yaramızı da vurduk. Çok iyi. Kraliyet kulede ve bir tane daha vursak. Tamam. Oh, iyi oyundu. Güzel kazandık maçı. Şimdi yeni maça geçtik. Karşımıza Pablo World mu bu? Anlamadım. Garip bir nickname. Bugün de son maçımız olsun. Sonra bakalım yerelde kaçıncıyız. Avcı ile başladım. Rakip de mi Kraliyet oynuyor? Görmemiz lazım. Yok, bu şey var ya. Neydi? Koç binicisi Boss Haydut da bayağı garip çıkardı sarmaşı. Balıkçı ile hemen çekelim cellatı. Burada kontra atak yapabilirim bu arada. Tam yıldırım da çıkardı. Kraliyet hemen atalım. Hayalet de bir canla yaşıyor. Şimdi elektro da atacağım. Yakaladık galiba. İskeletler hiçbir şey atamıyor. Süper. Tam tomru bırakalım öylesine. Kalkanları kırılsın. Rakip bayağı iyi yakaladık bu arada.
Şimdi arkadaşlar Kraliyet Devi oynamanın şöyle bir yolu var. Yani ben şu an bu videoda pek konuşamadım. Biraz aksiyonlu geçti maçlar. Kraliyet Devi oynarken fokus atmanız lazım. Yani eşleşmeden eşleşmeye agresif oynamanız gerekiyor. Ben dediğim gibi zaten yakın zamanda bütün destelerin anatomisini çekeceğim. Bunu da size önden söyleyeyim. Yani kimsenin söylemediği demeyeyim de detaylı bir şekilde bilgilerimi size aktaracağım. Her destede. Nasıl oynanır? O destede uzman olan oyuncular nasıl oynuyor? Bu tarz şeyleri size aktarmayı planlıyorum. Şu hata bir savuşturalım. Yıldırım geldi bu arada. Sıkıntı. Tamam, Tomruğu biraz kötü kullandık ama sorun değil. Arkadaşlar <laughs> o nasıl özellik? Hayalet kule alır herhalde. Bırakacak mı? Bir tane vurdu. O bir daha kapandı. Hayalet bu kadar hızlı kapanıyor muydu? <laughs> Delirdi bak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Ben zaten maçı alacağım. Maçın sonucunu gösteririm. Sonra Türkiye'de kaçıncıyız ona bakalım. Şimdi geliyorum. Evet, maçı yendik. İyi oyundu. Şimdi Türkiye'de kaçıncıyız ona bakalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Destek olabilirsiniz. Şu an bakalım Türkiye'de kaçıncıyız. Şimdi bakacağım. Evet, Türkiye'de 47.yim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Destem de bu.